Merhaba arkadaşlar.
Öpücük. Videodan herkese merhaba. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Biz banyolarımızı yaptık.
Biz banyolarımızı yaptık.
Kahvaltımızı yaptık.
Kahvaltımızı yaptık.
Güne hazırız.
Ne hazırız?
Oyuncakları döktük mü?
Döktük.
Ay, ev botlarımızı giydik mi?
Döktük.
Bakalım. Evet. <laughs> İstanbul'da bugün çok soğuk bir hava var. Kombi yanmamasına rağmen evin camları şu an buhar olmaya başladı. Yani dışarısı baya baya serin. Biz de bugün dışarıya çıkmayacağımızı düşünerek sabah erkenden duşlarımızı aldık. Bulut'un birkaç gündür duşunu aldıramamıştım. Ne göstereceksin bize? Göster bakalım. Göster bakalım. <laughs> Aç. Acaba ne var? Evet. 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 Ne çıkacak içinden? Ah, bir kanguru çıktı.
Bir topu vardı. O nerede?
Nerede acaba kangurunun topu? Sen neden bu kadar parlıyorsun? Çok beyaz olduğun için mi? Yoksa banyoda daha da beyazladın diye mi?
Bak. Bakın.
Evet, kanguruyu şöyle koyuyoruz.
Şöyle koyuyoruz.
Hı hı. Topuyla oynuyor öyle. Bulut içeride oyuna dalmışken ben hemen mutfağa geldim. Sabahtan ocak baya kötü durumda. Davlumbaz, ocak, fırın üçünü de güzel bir temizleriz. Şöyle bir hazır başlamışken çaydanlıkları da temizlerim, tezgahı da temizlerim. Mutfak işimi halletmiş olurum bugün. Zaten yemek de pişirmeyeceğim. Dünden yemeklerim vardı. O yüzden mutfak bugün temiz kalır. Benim de içim rahat eder. Ben temizliğe başlamışken sizi de hemen yanında getirdim. Beraber halledelim diye.
Kolay gelsin aşçıbaşım, ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum açtı başı.
Ne yemeği yapıyorsun?
Fasulye.
Fasulye mi? Nasıl yapıyorsun? Göster bakayım bana.
Şöyle.
Evet.
Bunu yetmiyor.
Çıkartırsın sen, başarırsın, ben seni biliyorum. Evet. Evet. Bıçağın yok mu aşçıbaşım? <laughs> Ters tutuyorsun bıçağı anneciğim. Öbür türlü tut. Evet işte öyle. Evet. Bak daha kolay kesildi.
İşte fasulye yemeğimiz hazır.
Yaşasın.
Hemen bir de daha çıkartayım.
Hemen çatal çıkart bakalım.
Çok güzel görünüyor.
İşte çatalımız. Hadi yiyelim.
Hadi yiyelim. Ham nam nam nam. Ham nam nam nam. Teşekkür ederim.
Doyduk mu?
Doyduk doyduk.
Biz elinde oluyor mu?
Evet anneciğim. Kopartabilirsin. Yardım etmemi ister misin?
Deyim.
İstersin, tamam. Şöyle. Al bakalım. Küçük bir çilek. Güzel mi?
Bu da çöpe.
Evet, o da çöpü. Bulut'u öğlen uykusuna yatırdım geldim. Bugün biraz geç uyudu öğlen uykusunu. Daha doğrusu son zamanlarda haftada 2-3 gün uyku yapıyor, 2-3 gün uyumuyor gibi bir şey var. Yani öğlen uykusunu bırakıyoruz. Hangi gün uyuyacak, hangi gün uyumayacak. Bunu kestiremiyorum artık. Öyle mutfağı temizledim. Sabah Bulut'la çok fazla vakit geçiremediğim için öğleden sonrayı biraz ona ayıracağım. Öğleden sonra bol bol oyun oynarız, aktivite yaparız. Mutfağı temizledim. O temiz, ferah görüntü bir tek benim bu kadar mutlu ediyor bilmiyorum. Hani ben temizlik hastası olmamama rağmen, yani böyle çok temizlik takıntım olmamasına rağmen o temiz görüntüyü böyle karşısına geçip izlemeyi seviyorum açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Öyle şimdi Bulut uyurken ben de biraz dinleniyorum. Gilmore Girls'ün ikinci sezonuna geçtim. Hem onu izliyorum hem dünden kekim vardı. Yanına da bir çay aldım. Öyle Bulut uyurken biraz dinleneceğim şimdi.
Ya, acaba hangi lira?
İşte burada. Acaba Necla teyze ne hediye söylemiş yine sana? Yardım edeyim mi?
Da.
Dedem şuraya sok elini, şuradan aç aç aç. Yırt.
Açılmıyor.
Ne yapsak ki? Necla teyzesi geçen hafta kargo göndermişti bize. Biz bunu gördük ama o sırada çok geç saatte eve gelmiştik. Bulut'un uyku saatiydi. Böyle şeyleri de tam uyku saati verdiğim zaman heyecanından uyuyamıyor genelde.
Patlayını da oynayalım.
Kenara da unutmuşuz kenarda. Aç bakalım içinden ne çıkacak.
Pat patlayını oynayalım.
He, önce pat patlarını mı yapıyorsun?
Hı.
Zevkli mi peki?
Şu pat patları yapmayı sevmeyen var mı acaba zaten? Şunu çıkart önce o zaman. Evet. Neymiş kitabın adı? Gösterelim mi? Akıllı parmak çocuk diyor. Senden mi bahsediyor acaba? Sen de akıllı bir parmak çocuk olabilir misin?
Böyle mi?
Hı hı.
Ben patlatmayı oynayalım.
Tamam. Okuyayım mı sana kitabı?
Oka.
Ne yapayım?
Oka.
Oku.
Oku.
Heh. Okuyayım mı?
Oku.
<laughs> Eski zamanlardan birinde fakir bir oduncu yaşıyormuş. Oduncu 7 çocuğunu güçlükle geçindiriyormuş.
Niye?
Bir gün hepsi ormana odun toplamaya gitmişler. Babaları, anneniz ve ben odun keseceğiz. Sakın buradan uzaklaşmayın. Sonra kaybolursunuz demiş.
Niye? Niye öyle demiş? Ben kayboluyor. Sen bulamıyor musun?
Ben seni bulabiliyorum ama geçen de ne yapmıştın sen? Hatırlıyor musun?
Ne yapmıştım?
Beni bırakmış koşa koşa gitmişti. Ben de bisikletin olduğu için ben senin kadar hızlı koşamamıştım. Sen bir de marketin içine girmiştin. Hatırladın mı?
Niye?
Sonra ben senin yanına geldiğimde sen marketin içinde beni bekliyordun, değil mi?
Sen kızmıştın mı bana?
Evet, kızmıştım. Ceza olarak ne almamıştım sana?
Bir şeyler almamış.
Evet, sadece ne aldık?
Ne oldu?
Sadece diş fırçası aldık, çıktık, değil mi?
Niye?
Çünkü sen beni çok üzmüştün, ben de sana kızmıştım, değil mi?
Necla'cığım. Teşekkür ederim.
<laughs>
Bu da bir kepçe.
Ne o?
Bu da dinozor.
Ne yapıyor dinozor?
Isıyor.
Nasıl ısırıyor? Göster bakayım. Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Parmağını ısırmış. <gasps> Dinozor parmağını ısırmış. Oyunculuk 100 puan. Oo! Kurtardık seni. Bir daha ısırsın bakayım.
Ne oldu anneciğim? <laughs> Bir daha yap, bir daha yap.
Bu da bir dinozor. Oturuyor. Bu dinozor, bu kepçe, bu araba, bu da araba.
Evet, şurada bir tane daha arabam var galiba. Evet. Hangisi mor araba?
Bu araba.
Hangisi büyük minibüs?
Bu da minibüs.
Evet, mavi araba nerede?
Bu bir minibüs.
O. Mavi bir minibüs, evet. Hangisini yapalım? Seç bakalım.
Bunu yap.
Bu neydi?
Araba.
Arabalı olan, tamam. Evet, koyalım. Buraya ne takacağız? Hangisinden?
Yuvarlak.
Yuvarlak seç bakalım.
Say yapalım.
Sarı mı yapalım? Tamam. Evet. Taktık. Buraya ne gerekiyor?
Nerede var?
Nerede var? O ne?
Burada.
Neydi bu?
Adını sor bana.
Adı ne bunun?
Sen ama.
Küçük kare.
Küçük kaya.
Evet, küçük kare. Evet. Şimdi buraya ne takacağız?
Bunu.
O neydi peki?
Küçük üçgen.
Hayır.
Büyük üçgen.
Yarım daire.
Yayım da
Evet, yarım daire.
Öyle değil mi?
Öyle. Buraya ne takacağız?
Bana.
Evet, öbür tekerlek. Taktık. Alkışlıyoruz. Şimdi hangisini yapsak acaba? Bunu çıkartalım. Bu arada bitirdiklerimizi buraya alıyoruz. Buradan yeni bir kart seçiyoruz kendimize.
Ne kaç? İki tane kaldı.
3 tane kaldı anneciğim. 1, 2, 3 tane kaldı. Seç bakalım.
Bunu.
Tamam, onu yapalım.
Bu kaydan adam mı?
Evet, kardan adam.
Ne yapıyor?
Sana bakıyor. Seç bakalım hangisini takıyorduk buna.
Dedi.
<laughs> Aferin.
Dedi yaptım. Bakalım başka.
Bakalım buraya ne takıyorduk mesela?
Bunu önce bu yalayı yapalım.
Buraya. Tamam, önce ağacını yapalım o zaman. Hadi ne takıyorduk buraya?
Küçük üç.
Küçük üçgen. Evet. Nerede acaba küçük üçgenlerimiz?
Ay küçük.
Şurada var. Şurada var. Evet. Tak bakalım.
Ses.
Evet. Evet. Başka?
Böyle. Bundan.
Hı hı. Şimdi buraya.
Bundan.
Neydi o?
Kare.
Evet, kare. Doğru bildin. Buraya.
Büyük işte.
Büyük yuvarlak.
Büyük yuvarlak.
Büyük daire de diyebilirsin.
Büyük daire.
Evet. Alkış. Bulut'u uykuya yatırdım geldim. Yani inanın bir haftadır Ramazan mesaide ve Bulut'u uyutmak hiç kolay olmuyor. Ramazan olmadığı için sürekli böyle ben çok üzgünüm anne, ben çok üzgünüm anne deyip böyle gerçekten üzüldüğünü hissediyorum. Fakat yapabileceğim hiçbir şey yok. Babasını özlüyor. Duygusunu nasıl ifade edeceğini de tam olarak bilmiyor. Sadece ben çok üzgünüm diyor. Neden üzgünsün diye sorduğum zaman da bilmiyorum. Ben çok üzgünüm diyor sadece. <laughs> O yüzden yalnız ebeveynlere Allah yardım etsin diyorum. Yani ben onun bu halini gördükçe çok çok üzülüyorum. Babası da aynı şekilde. Neyse, bu hafta işlerini toparlar. Haftaya normal rutinimize döneriz inşallah diyorum. Öyle yani Bulut'u uyutmam bir saatten fazla sürmüş. Şu an saate baktım. Saat 10.30'a geliyor. Ramazan'da bir 45 dakikaya gelir diye tahmin ediyorum. Ben Ramazan'ı beklerken bir yandan ıhlamurumu içiyorum. Şöyle ıhlamur yapmıştım. Bana da iyi gelir boğazlarıma. Bütün gün soru cevaplamaktan 3 yaş bebesiyle. Hem de Ramazan biraz kırgınım diyordu. Ona da iyi gelecektir. Ramazan'ı beklerken hem dinlenmiş olurum hem Gilmore Girls'e devam etmiş olurum. Öyle. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Neden bitirmek istemiyorsun? Çünkü henüz evet ya da hayıra karar vermiş değilim. Bu yüzden gelinlik, çiçek, güvercin ve tül hayalleri kurmak istemiyorum. Bu yüzden lütfen konuyu değiştirir misin? Bence nedimeler kendi elbiselerini seçebilmeli. Hatırlıyor musun All in the Family dizisinde?